Selam millet, ben Erenay ve bugün sizlerle Minecraft'ta Skywars'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar ve gördüğünüz gibi craftrise serverındayız. Bu videoda mousecam var, hatta hepinize şöyle el sallayayım. Ee, hadi videoya geçelim.
Delalara acımadan bir kasa su kasa tam zamanı tuzu basa. Yapıştır kaleye rövaşata.
Evet arkadaşlar, ilk partta karşınızdayım gördüğünüz gibi ve bu arada yanımda Hüseyin var. Hüseyin hoş geldin.
Hoş buldum.
Hüseyin'in de bir kanalı var. Hüseyin'in kanalında kartlar kısmından ve açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Lütfen ona da gidip abone olmayı unutmayın. Hüseyin'in de benim gibi eğlenceli bir kanalı var.
Aynen.
Beni sevenler yani ona da gidip abone olabilirler. Ee, kartlar kısmında ve açıklama kısmında kanalı var zaten.
Aynen.
Şöyle hemen ortaya doğru atlayacağım. Hüseyin peşimden gel Hüseyin.
Arkadayım.
Bu arada bu videoda e, facecam, bak yine facecam dedim ya. <laughs> Bu videoda mousecam var.
Evet, Allah korusun.
Aa, çocuklar geliyorlar. Aa, ikisi de sallıyor. Gerçekten çok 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 teşekkür ederim kardeşlerime.
Evet.
Buradan videoyu izliyorlarsa bol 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 selam olsun. Şöyle video diyeyim.
Aynen.
Ee, başına ünlem koymamız gerekiyor değil mi? Aynen. Şöyle video diyeyim. Ee, izliyorlarsa gerçekten çok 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 selam olsun.
Aynen.
Hepsini çok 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 seviyorum. Bu kardeşim trollemeye çalıştı. Neredesin oğlum sen?
Üç kişi talan gitti beni. <laughs> Aynen ama devam ettim yani.
Öldün mü sen? Neyse tamam, sıkıntı yok. Ya dediğim gibi arkadaşlar bir bin like iki bin like gelirse hepinize gerçekten çok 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 teşekkür ederim.
Aynen.
Ortada çok büyük V S dönüyor. Şöyle şu arkadaşı arkalayacağım ben. Oğlum bu ne, biri daha geldi. Oo, gördün mü?
Adam öldü. Evet evet efsane.
Gör Aa bu kim? Aa! Kaçın!
Kaç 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 kaç. Tamam tamam.
Tamam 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 kaçtım ben buradan.
Arkada iki kişi geliyor ama.
Geliyorlar değil mi?
Yapacak bir şey yok. Geliyor geliyor iki kişi geliyor. Beni öldüren üç kişi geliyor.
Tamam şöyle şunu şunu yiyeceğim.
Beş kişi geliyor arkamdan abi böyle kalabalık.
Ee, tam set setli kılıcımı giyeyim, alayım hemen şöyle. Aa biri biri burada. Ee, bol bol selam. Allah'ım kaçın kaçın kaçın.
Allah'ım. Allahümme.
Oğlum ben ben kaçın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu arada disguise olmayı unutmuşum.
Evet evet.
Ee, of kaçın oğlum.
Böyle oluyor olunca da.
Oğlum çok atraksiyon dönüyor. Bu kim? Bu öldü.
Vallahi ya.
<laughs> Bu, bu öldü. <laughs> Bu kim? Gel sen de. Aa sallıyor. Çok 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 teşekkür ederim.
Çıktı mı geldi?
Bu kim lan? Aradan çıktı don gibi.
Arkandayım ya. Ben ya arkandakilere.
Aa, çok teşekkür ederim. Sana da çok teşekkür ederim. Oğlum nasıl bir video bu?
Allah.
Kardeşim.
<laughs>
<laughs> Sana da sana da çok teşekkür ederim.
Güzel ya.
Sana da çok teşekkür ederim. Aa dur git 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 öldürme beni. Hayır ya, aşağı düştü. <laughs>
Herkes seninle bir karşıya geliyor.
Part geçişi. Evet arkadaşlar, ilk partta birazcık target birazcık da foto moto derken çok güzel, bence eğlenceli bir part oldu, o yüzden onu koyacağım yani.
Evet. Aynen.
Ee, şöyle ikinci partta karşınızdayız tekrardan. Şöyle şu chestleri hemen toplayayım. Şu chest'e de bakayım. Oo çok güzel, en sevdiğim şey geldi.
Bende blok yok.
Al. Ee, al sana blok.
Blok yok.
Blok da gerek yok aslında bu map'te ya.
Thank you.
Soldakilerimizi direkt eritiyoruz, tamam mı?
Olsun.
Ya da bekle onlar V S atsın.
Evet.
Dur bir geride dur. <laughs> İnşallah ikisi de bize İnşallah ikisi de bize gelmez oğlum.
Önce bir esas
Öyle bir Allah.
İkisi bize gelecek gibi duruyor mu? Evet.
Brom çok teşekkür ederim sana, sana görüşürüz. Aa.
Tamam. Sen ne yapıyorsun lan?
Oğlum burada neler oluyor ya?
Ben vallahi çözemedim.
Kardeşim ben <laughs> benim oltam moltam da yok, dur birazcık geri dur. Hatta gel biz buradan tüy olup gidelim ya.
Evet evet.
Şu chest'e bakayım. Allah neler neler.
Adamlar geliyor, koş. Koş Erenay abi top.
Geliyorlar mı? Aa tam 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 keseriz keseriz keseriz. Şöyle şuna bir ok. Tutturamadım. Şuna bir ok. Şuna bak.
Bak.
Oğlum ok tutturamıyorum lan, elim ayağım yok. Dur bekle gitme. Bekle gitme, bekle bekle bekle.
Hile lan.
Bekle.
Makro var adamda.
Ee, şu arka aş arkadaş arkadaş.
Benim. Şaka mı?
Düşüyordum harbiden arkadaş, kekeledim gördün mü?
Evet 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 evet.
Şu çocuğu kes.
Tamam, bu da öldü.
Tam kes onu. O çocuk salmaya çalışıyordu.
Bu da öldü.
Vallahi teşekkür ederim. Videoyu izliyorsa bol bol selam olsun da.
Evet, teşekkürler.
Ee, fazla gitme, dur dur dur. Oğlum ne oldu lan sen?
Hop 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 hop.
Sen şunu al. Şunu ye, şunu ye, şunu ye.
Tamam eyvallah.
Şunu da al. Ee, oğlum burası <laughs> çocuk gitti yok oldu.
Tamam.
Gel gel arkadaşını keseriz. Aa, çocuk arkadaşı gidince sallıyor tabi.
Tamam. Saldı zaten ya.
Görüşürüz sana da. Oğlum yalnız bak biz burada çok güzel atraksiyon döndürdük de şey çok boş kaldı.
Aynen.
Ee, ortadaki chestleri mesleri topladılar hep. Vallahi tehlikeli.
Bence alalım onları da. Onları da alalım.
Baksana çocuğa ne olmuş oğlum ya. Şunları hemen bir arkalayalım.
Adam tank olmuş tank.
Ta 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 ta.
Öldük. Öldün çık.
Öldün çık. <laughs> Ta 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 öldün çık. Sa sağındakine gel, arkana gel, arkana gel.
<laughs>
Aa çocuk salıyor. Çok teşekkür ederim ama arkadaşın salmıyor seni.
Tamam geliyorum.
Seni keselim. O da arkadaşına dalmaya çalışıyor lan.
Evet.
Neredesin oğlum?
Hop arkanda geldiler.
Yanıma gel. Tamam ben bunu aldım, kaçıyorum.
Geldim geldim geldim.
Ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum. Kaç sen de kaç.
Kaç kaç ben bunu. Ama ben bunu C'yle çok fena vurdum zaten.
Kaç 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 kaç. Benim yanıma gel, yanıma gel.
Tamam.
Oğlum bugün ne böyle atraksiyon, atraksiyon üstüne atraksiyon kardeşim.
Evet ya.
Video izliyorsan sana bol bol, bol selam olsun. Çok teşekkür ederim. Arkadaşın ismi neymiş? Keşke setini çıkarsan ama be. Heh. Arkadaş yenilmez hadiymiş.
Yenilmez hadi.
Çok teşekkür ederim kardeşim sana da saldığın için. Allah geliyorlar geliyorlar Hüseyin.
Allah tanklar geliyor.
Ee, ben, biz bu tankı keseriz. Gel buna gel buna gel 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 gel.
E, arkanda abi dur, arkandakini ben biraz.
Tamam arkan takım arkadaşını keserim o zaman. Gel bakalım gel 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 gel.
Arkamızda bir daha var abi.
Of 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 çocuğa nereye attım. Bu arada arkadaşlar Mousecam'den görüyorsunuz zaten, makro falan demeyin yani.
Ya, aynen. Ya makro diyen de ne bileyim yani.
Ee, ondan sıkıntı olmadı. Ya zaten yedi sekiz G P S yapıyorum. Bana da makro demeyin ya.
Arkanda abi bir dakika.
Ee, oltan var mı tam benim varmış fazladan.
Bak bak.
Oğlum sana dur, şu kılıcım kırılacaktı ha. Şu yere attım kılıcın canına baksana.
<laughs> Bakayım. O kırılmış bildiğin.
Kırılacaktı yani. O çok atraksiyon dönüyor ya.
Evet evet.
Bana atabileceğim bir şey var mı?
Valla bende de bunlar var. Suriye diyeceğim.
Allah geliyorlar geliyorlar geliyorlar.
Oo.
Tamam bu çocuğu aldık ki biz. Yedik bunu, yedik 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 yedik.
Tamam tamam tamam.
Bak nasıl yedik izliyor musun bak.
Ya, ö- öldür çık işte ya.
Görüşürüz kardeşim, kendine iyi bak.
Adam öldü.
Allah!
Arkanda abi abi.
Dur dur çabuk bana gel, çabuk bana gel, yardıma gel, canım az canım az.
Geldim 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 geldim.
Öleceğim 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 ölmeyeyim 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 ölmeyeyim. Bana basamadı mı sakın? Sakın bana basamadı mı? Ha tamam. Oha bildirim geldi. Ee, <laughs> bu arada siz, size gelmedi, bana geldi, tekrardan bana geldi.
Şöyle. Aynen.
Ee, dur şu sessiz alayım hemen telefonu önümde.
Evet, tekrardan. Tekrardan yine geldik.
Heh tamam. Kesecek misin onu?
Ama adam arkasına geliyor.
Canaz onun bayağı teko kalmış, teko kalmış. Alırız ikimiz, ikimiz alırız, ikimiz alırız. Ölme sakın.
Ama çok cringe.
Ölme sakın dostumuz. Ölme Hüseyin. Hüseyin ölme.
Öldürdüm.
Aferin Hüseyin be.
Öldürdüm.
Evet arkadaşlar ikinci partta çıktı güzellikle. Hadi üçüncü parta gidelim.
Görüşürüz.
Part geçişi.
Evet arkadaşlar, üçüncü partta karşınızda gördüğünüz Hüseyin P V P Pro X X X Hüseyin'le karşınızdayız tekrardan.
Evet. Ben ben ben.
Bu arada tekrardan söylediğim gibi bakın videonun başına söyledim de tekrar söyleyeyim, Hüseyin'in kanalına abone olmayı unutmayın, tamam mı? Hüseyin'in kanalına da bizim, ben Hüseyin kanalına da gideceğim.
Aynen arkadaşlar. Abone olun bakın.
Benim videomu falan filan da izlersiniz zaten. Ee, bu arada şeyi de söyleyeyim.
Aynen arkadaşlar.
Hüseyin, ben bilen her videonun şifre veriyorum. Bu videonun şifresini sen ver bakayım.
Evet.
Ne olsun bu videonun şifresi?
Bu videonun şifresi ne olsun biliyor musun yenge?
Heh.
Bomba.
Tamam, bu videonun şifresi bomba arkadaşlar.
Evet.
Ee, bu videoyu buraya kadar izlediyseniz bomba yazmayı unutmayın yorumlara.
<laughs>
Aynı zamanda şunu da söyleyeyim. Bomba yazdıktan sonra yanına iki üç tane ünlem falan soru işareti moru işareti attın ki ben anlayayım yani, siz yorumlardan görmeyip direkt kendinizi videoyu buraya kadar izlediğinizi.
Yani.
Hemen şöyle şunları atayım. Oğlum bunlar geliyorlar bak Hüseyin, hazır ol. Hüseyin hazır ol.
Geliyorum.
Zaten target yiyoruz.
Hazırım.
Allah gelmiş bile, gelmiş bile, manyak kim bu?
Hop.
Aa, içeride içeride.
Saldı zaten ya.
Çok teşekkür ederim kardeşime, gerçekten izliyorsan.
Biri dışarıda. Biri dışarıda. Biri... Oha hile bu.
Flatse'ye. Ne, kim ile lan?
Hile. Dur dışarıdaki.
Değildir değildir ya.
Kaçan.
Bakalım bir.
Şu arka.
Arkandan biri mi geldi sen? Ölme Hüseyin! Of Hüseyin son anda yardımına.
Tamam öyle mi? Baba baba baba.
Aa bu kim? Kaç kaç buradan kaç buradan kaç.
Tanklar gel.
Kaçalım buradan ya. Aa, çocuklar salıyorlar ama.
Kaç kaç tanklar var zaten. Birisi ikisi de salıyor zaten.
Aa yine bak, yine Killer Gom. Çok teşekkür ederim.
Allah.
Gerçekten bu kardeşlerim videoyu izliyorlarsa eğer yemin ederim ama setini bir çıkar. Ha. Gerçekten çok teşekkür ederim. Bu kim lan? Çocuk bir baktı bu kim diye.
Ne yapıyorsun lan sen?
Oo uç bakayım.
Ne yapıyorsun lan?
Seymanur uçurdum, Seymanur'u.
Arkana dikkat et.
Seymanur.
Dur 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 dur. Sen ne yapıyorsun lan sen?
Seymanur bende.
Namussuz.
Seymanur'u aldım ben. Tamam, aldın mı sen onları?
Tamam ben de birini aldım. Aldım aldım.
Oğlum helal lan Hüseyin. Biz sene tam bir ikili olduk ha.
Pro. Pro X X X X X enerji.
Ender Pearl'üm falan filan var benim. Ee, şunları set attım buraya bayağı.
O güzel. Bir daha geliyor.
Bayağı set attım buraya. Bak bakayım ihtiyacım varsa al onları.
Uyu! Uçtu. Tamam.
Ne oldu lan, ben göremiyorum orayı. Benim görüş açımda değil.
Adamı uçurdum. Adamı uçurdum.
Oo, Hüseyin P V P.
Ya ben ben. <laughs>
Hüseyin P V P. Al bakayım şunları, al şunları. Şunları al kardeşim.
Yani.
<laughs> Çöpleri aldın oğlum. Niye aldın?
Aldım kardeşim. <laughs>
<laughs> Bak şimdi beni izliyor musun? Beni izliyor musun? Bak bak bak.
Evet izliyorum.
Bak bak bak. Puh! Hadi kardeşim vursana bana, vursana bana. Yemedi mi? Hadi hadi.
Vuram.
Görüşürüz hadi.
Vur evet kazandı. <laughs> Abi bir tane daha var.
<laughs> Kaç kişi kaldı? Oğlum baya baya atraksiyon dönüyor ya.
Bir tane daha namussuz var.
Şu an var ya.
Vallahi Craftrise'dan.
Hadi kardeşim gel bakalım dostum. Dostumuzla görüşürüz diyoruz. <laughs> Kaç kişi kaldı?
Görüşürüz.
Son bir kişi mi? Aynen. O nerede acaba?
Evet bir kişi kaldı. O, o nerede acaba? Evet.
O çocuğu bulmamız lazım. Şurada mı acaba? Yo, burada değil. Bu tarafta değil.
Pusula vardı. kırk iki blok, elli yedi blok.
Aa gördüm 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 bak. Hop tak.
Ya ne yapıyorsun lan?
Ay yemedi ya, yemedi yemedi. Bak şimdi bak. Gel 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 gel, ben de gel, ben de gel, ben de gel. Montla sıç.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Montla seç. Görüşürüz kardeşim.
Bye bye.
<laughs> Ya şimdi aslında ben üç part çekerim her zaman ama video çok eğlenceli oldu, o yüzden devam edeceğim.
Evet.
Arkadaşlar dördüncü partta görüşürüz. Part geçişi. Allah'ım ne olur bana yardım et. Üzerime geliyor bu insanlar.
Help me.
<laughs> Arkadaşlar disguise oldum bu arada.
<laughs>
Ee, çok fazla şey yiyordum ya, target falan yiyordum.
Evet.
Böyle şey arkadaşlar arda arda falan geliyorlardı.
Aynen arkadaşlar.
O yüzden disguise oldum. Son partta da disguise girelim. Video çok eğlenceli oldu. O yüzden dördüncü parta girdim. Her zaman benden böyle dördüncü part görmezsiniz yani.
Yani.
O yüzden bu video özel like atmayı da unutmayın. Of çocuğu bir düşürmüşüm var ya.
Bu videoya bin like istiyorum.
Çocuğu bir düşürmüşüm var ya.
Bu videoya bin like istiyorum.
Aynen.
bin like mı? bin like az oldu. Bu video şöyle bir iki bin like gelir herhalde. iki bin like gelirse.
iki bin like aynen.
Bu video iki bin like gelirse arkadaşlar bir dahaki videoyu facecam atacağım. E, onu da söyleyeyim yani.
Hadi bakalım.
Facecam'li video atıyorum zaten de hani e, size özel.
Aynen.
Bu video özel. Hüseyin hemen ortaya gidiyorum. Allah vallahi düşüyordum ha.
Tamam.
Ender, Ender şey yapacağım. Kar topuna tıklayacağım. Lan ne kar topusu o? Ender Person.
Ateş topu.
Oğlum konuşamıyorum lan. Dur bug'a girdim. Heh, şey yapacağıma e, ateş topu atacağıma elmaya tıklamışım.
Bomba. <laughs> Evet.
O yüzden öyle oldu. Bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim.
Tamam, tek betim var.
Videonun şifresini söyledik zaten videoda. Bir sen sen misin bu?
Evet, bomba.
Bomba.
Tekrardan.
Allah bu hile mi lan? Sonoyuncu reis mi yapmış bu ismini, ne yapmış?
Hile bu ya. Sonoyuncu reis ne yaptık?
Sonoyuncu reis harbiden. Bilirsin bu sonoyuncu dalgın hep dalgın hep dalgın hep dalgın hep. Görüşürüz.
Bay bay.
<laughs> Gel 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 şöyle hemen ortaya doğru gidelim. Oo, ortası dolmuş. Kardeşim biz yokken burayı biz yokken burayı benimsemişsiniz bizim diye.
Araba bir olmuş burası.
Hayırdır oğlum, bu mekan bizim lan.
Hayırdır lan.
Burası bizim oğlum, hayırdır kardeşim. Sana vuruyorum lan. <laughs> Al bu çocuğu, al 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 al.
Ben de diyorum ne oluyor?
Tamam oğlum, biz çok iyi bir ikili olduk Hüseyin.
Tamam. Öyle çek.
Hüseyin biz çok iyi bir ikili olduk.
Vallahi.
Şunları alalım abi, şöyle envanterimi alayım şu lazım olanları da. Şunları atayım.
Adamlar bakıyor bize bak. Sen niye bize yağmur gözle bakıyorsun?
Kardeşim yan göze bakanın gözünü oyarım. Gel bakalım buraya Kaan. Kaan buraya gel Kaan. Bu arada e, arkadaşlar kartlar kısmındaki şeylere e, oylamalara falan katılmayı unutmayın.
Hayır.
Onun orada hani önemli oylamalar da yapıyorum. Aa, çocuk yazık oldu çocuğa. Kaçmak için öldü.
Adam öldü.
Aa bitti mi?
Bitti.
<laughs> Tamam. Eroş, Eroş'tu bu arada <laughs> Disguise ismi.
<laughs>
Hemen şöyle lobiye geçelim ve videonun sonuna gelelim yavaş yavaş. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şu an ekranda Hüseyin'in kanalı çıkmıştır benimkinin yanında. Ona da abone olmayı unutmayın lütfen.
Aynen.
Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.
Bye.
Eridi ki buzlar, dağ taş yerinden oynar. Açılsın kartlar, bu acıya ölü bile hortlar. Eridi ki buzlar, dağ taş yerinden oynar. Açılsın kartlar, bu acıya ölü bile hortlar.